Güçlü vuruş yapsana bir kere. Gücünü birleştir. Birleştir, birleştir, birleştir. Bekle. Aa, yap şimdi, bırak. Oo, tam da zamanında denk geldi ya. Ne oldu? Ateş işlemiyor. Taşları topluyor.
Son.
Ne oldu? Nereye kaçtı?
Sana doğdu.
Oo!
Bu bosu, bu bosu düğmemiz lazım.
Ne kadar büyük oldu. Merhabalar arkadaşlar, Joy Of Game YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yepyeni bir video, yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün sizlere Megaman on bir oynayacağız arkadaşlar.
On bir.
Evet, Megaman oynayacağız arkadaşlar. Mega Man'i çocukluğumuzda oynuyorduk. Atari salonlarına gidiyorduk. Atari salonlarında oynuyorduk biz. Küçüklüğümüzde oynuyorduk.
Evet.
Ama bu ilerlemeli versiyonu, yeni bir versiyonu. Mega Man'de bir seri oluşturacağız. Toplamda bu oyunla ilgili size kaç tane video çekecekmişiz? üç, altı, dokuz tane boss'umuz var.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi. dokuz tane boss'umuz var. dokuz tane boss oynayacağız. Her boss için bir video çekeceğiz.
Ben bunu alayım.
İlk baştan başlayacağız tabii ki. Her boss için bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bütün bossları geçeceğiz. Toplamda dokuz video çekeceğiz bu.
Babacığım, babacığım ikinci boss'a geçeyim.
Tamam, birincisini daha geçmeden nasıl ikincisine geçelim? Arkadaşlar Mega Man'de dokuz tane boss oyun geçeceğiz söylediğim gibi. dokuz boss için dokuz video çekeceğiz size. Şu an birinci videomuzu çekiyoruz. Diğer videoları da izleyebilmek için kanalımıza abone olun. Yaklaşık iki günde bir bir tane boss'un videosunu atacağız sizlere.
Babacığım, boss'u boss'u sayayım.
Tamamdır. İlk boss'umuz Black Man olacak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Ekitman, Blast Man, Fusman. Bunda bir şey yok. Bones Man, Torchman, Impact Man ve Thundra Man.
Dokuz tane.
İlk başta Blockman'den başlıyoruz.
Büyük ben.
Evet, çok fazla konuştuk. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Hazır mısın oğlum?
Nasıl?
Söyleyecek bir şey var mı?
Yok.
Tamamdır. O zaman ne diyoruz?
Ay vardı.
Ne vardı?
Ben birazcık hastayım, onu yiyeceğim.
Evet, Rüzgar. Birkaç gündür video çekemiyorduk. Rüzgar biraz hasta. Burnu tıkalı. Öksürük hapşırık var mı?
Yok.
Öksürük hapşırığımız yok. Sadece burnumuz tıkalı. O yüzden birkaç gündür video çekemiyorduk arkadaşlar. Çok fazla konuştuk. Artık videomuza geçelim. Arkadaşlar.
Babacığım bak o resmi boy yapıyor.
Evet, videomuza geçiyoruz. Tamam mı? Artık geçelim. Videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın videoların devamı için. Ve Black Man'den başlıyoruz. Rüzgar başlıyor tabii ki.
Evet.
Megaman geldi.
Yok, bu Black Man.
Megaman geldi.
Bununla savaşacağız. Mega Man'in bir özelliği var arkadaşlar. Her boss'la karşılaştığımızda, o boss'u yendiğimizde o boss'un özelliklerini alıyoruz. Yeni bir karakterimiz oluyor.
Bu yapıyormuş peki?
Onun özelliğini bilmiyorum. Şimdi bu boss'u yendikten sonra öğreneceğiz hangi özelliğini alabildiğimizi. Ve oyunumuz başlıyor.
Megaman geliyor.
Mega Man'imiz geliyor.
Geldi.
Evet, gökyüzünden iniyor. Güçlü mavi çocuğumuz.
Ay. O, o yukarıdaki yer ne baba?
Mega... Hangiler?
Şunlar.
Ateş ettiklerim mi?
Evet.
Evet, onlar düşmanlarımız işte. Düşmanları öldü. Hayır. Hemen bir kuş geliyor, bizi kurtarıyor. Daha ilk baştan yere düştün oğlum.
En kuş güzel mi?
Tabii ki kuş bizim yardımcımız. Tamam hadi şu tarafa doğru geç.
Evdeyim.
Şu tarafa doğru sürükle. Geç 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 geç. Buraya doğru indir kendini. Heh. Biraz acemiliğimiz var ilk oyunumuz olduğu için.
Bu ne?
O nasıl ateş etmektir Rüzgar?
Aşağı düştü.
Adamlar gelmeden önce ateş edeceksin. Zıplayıp diğerinde vur. Zıpla. Evet. Devam et bakayım. Megaman yaratıkları öldürdüğünde küçük vidalar çıkıyor. O vidalardan ileride kendine başka aletler alabiliyor.
Bu kim baba çekici?
Çekişli düşmanımız bu da. Yanına yaklaştığı zaman çekişle vuruyor sana. Ve Mega Man'in bir köpeği var arkadaşlar. Köpeğini çağırıyor. Köpeğiyle birlikte zıplayabiliyor. Daha yükseklere zıplayabiliyor. Köpeği ona yardım ediyor. Bölümlerimiz çok uzun.
Nasıl koşuyor baba?
Biz oynamıştık. En sondaki bölümü oynadık. Bu bölümü oynamadık ama en sondaki bölümü oynamıştık bir kere. Çok çok uzun bir bölümleri var arkadaşlar. Ve güçlü vuruşumuz var. Rüzgar güçlü vuruşunu yaptı. Ateş edeceğimiz zaman ateş etme tuşuna basılı tuttuğumuzda Megaman güçlü vuruşunu yapabiliyor. Değil mi oğlum?
Evet. Bu ne baba?
Bilmiyorum, çık yukarı hadi. Böyle yaparsın ama ooo, bu video bitmez. Burada bir tane güçlü vuruşunu göster bakayım nasıl yapıyoruz. Normal ateşimiz bu şekilde. Güçlü vuruşumuz da gücünü biriktiriyor. Ve bu şekilde ileri doğru atabiliyor. Tamam hadi devam et.
Yok şuna.
Onları da mı parçalayacağım? Evet. Bütün kayaları parçaladı.
Bak şu ne?
Bak yukarıda bir şey var. Bu ne? Ha, güç... Bak gördün mü?
Ay.
Sana vurdu, kötü oldu. Vida var orada bak. Vidayı almayı unutma.
Bir de aradığımız zaman çok kötü oluyor.
Vida aldığımız zaman para gibi o. Hani Red Bull'da altın falan bir topluyoruz ya. Bunda da para toplayıp da şey yapıyoruz. Çekişli biraz zor oluyor. Patlatması da zor oluyor. Hayır, ona değmeyecektin işte. Tamam, devam et, devam et. Tam öldürmene gerek yok. Hızlı oyna, devam et.
<laughs>
Ateş et oraya da.
Kaç tane merdiven var? Bir tek üstümüz Star Wars'ta.
Evet, üstümüzde de Star Wars kıyafetleri var. Rüzgar'la benimki aynı. Bak orada şapka gibi bir şey var. Onun içinden yaratık mı çıkıyordu? Galiba yaratık çıkıyordu.
Dur, şuraya çıkayım. Ben buraya.
Ateş et. Evet.
Yatak çıkıyor.
Vuramadan. Vidayı almadın. Rüzgar hasta biraz arkadaşlar. Gözleri falan akıyor arada. Ben, ben devam edeyim biraz.
Tamam, ay.
Tamam, sen de böyle. Sen de oyunu anlat. Tamam mı?
Bak şunu ödeyeceksin şu karttakini de.
Tamam, sen oyunu anlat ben oynarken.
Çok iyi gidiyorsun.
Oo, çok mu iyi gidiyorum?
Hı?
Kayabiliyorum bu şekilde.
Kay bakayım.
Gördün mü?
Hı hı. Bir de almayı unutma.
O aşağı düşecek şimdi. Evet, açık olan tarafından vurabiliyorum.
Hemen çıkıyor.
Burada yolumuz bitti.
Bitmedi. Daha var. Boş yol var.
Yo- yolumuz bitti.
Bakayım bu boş yapıyor muyuz?
Aa, taşlar düşüyor yukarıdan. Zıplarken taşlara denk gelirse taşlar bizi öldürebiliyor. Evet, boss'a gelmedik. Bu boss değil galiba.
Boş değil.
Arada böyle yarım yarım farklı bu şeyler geliyor.
Yok yok. Bu yardımcı boş değil.
Hayır. Kafamıza düştü. Hayır.
Yardımcı boş değil. Dikenli boş.
Hayır. Hayır be, değdi.
Yoksa yardımcı boşa gelmedik, boşa mı geldik? Senden korkuyor bak.
Hadi öl artık. Ve patladı.
Aşk olsun biz de ölecektik.
Evet, ateşlerin içinde kaldık.
Kaçsaydın.
Kaçıyoruz.
Aksından aksından geçsek.
Bilmiyorum, bakın tekrar deneyelim bakalım olacak mı?
Aksından geçsek. Aksından geçsek baba.
Bilmiyorum, bakarız oğlum şimdi. Tekrar geleyim oraya.
Uyuyorsun bir şeydi ya.
Megaman'ın bölümleri biraz zor. Red Bull'da kolay kolay oynadık. Gerçi Red Bull'un da son bölümde epey bir zorlanmıştık değil mi oğlum?
Neden?
Karanlık mağaraları oynarken çok zorlanmıştık. Ama Megaman biraz daha zor. Ya vuramadım bu sefer. Hep sen mi kandıracaksın?
Bu bize şaka yapıyor baba. Çeksinden buldum. Sen gel bakayım buraya. Sen baba ne, ne yapıyorsun?
Taş kafamıza düşmesin.
Kafamıza. Kafamıza düşme. Tas. O yerdeki yerde bizi.
Ne?
O yerdeki yerde bizi çekiyor.
Evet, yerdekiler geri doğru gittiği için biz kendimizi doğru çekelim.
Çek. Ha buradan köpeğimizi çağırıp da.
Ne oldu?
Köpeğin, köpeğini çağır.
Dur aşkım. Şunu bir zıplayayım geçeyim mi?
Çok kötü bu. Yoksa boss'a mı geldik?
Hadi ya zıpla. Zıplarken biraz zor zıplıyor.
Kay kay.
Hadi artık. Hadi hızlı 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 hızlı.
Nasıl nasıl gidiyorsun?
Hadi şuraya biraz hızlı hızlı geç.
O geldik.
Geçtik mi?
Evet.
Bu sefer çabuk geçtik. O şey gel, bölüm gelmedi.
O.
Hayır. Hayır.
Acaba onu da geri çekebilir?
Neye geri çekebilir?
O, o sanabayı.
İşte bu.
Bu yerlerin geri doğru gitmesi bizi zorluyor. Çünkü hızlı koşamıyoruz. Boss'a mı geldik? Yok, boss'a daha henüz gelmemişiz. Bak burada bir şey çıktı. Hemen patlattık.
Burada da taş.
Taş düşüyor yukarıdan.
Neydi böyle yapan?
Ha, şeyler vardı. Oynadığımız diğer bölümlerde.
Aha. Onlar ne?
Onlar da yaptıktı.
Patlat.
Evet, çok güzel patlattık.
Başkasını.
Çok güzel patlattık ama.
Ha, bir şey yet. İyi. Yedi. İki. Aa, pembe şeyi. Pembe oy. Pembe oy.
Pembe olamıyoruz ki. Onlar diğer bölümdeydi. Daha boss'ları geçemedik.
Bakın bu yapıyoruz.
Bakın bu boss'tan ne alacağız? Hangi özelliği alacağız?
Bunu çekmeye devam edeyim ama bitirmeyeyim.
Neyi? Ha tamam. Hadi be. Tek parçası değdi.
Hadi be.
Boss'a gelemedik bir türlü. Evet. Hadi. Boss'a gelince sana vereyim mi, sen oyna?
Tamam.
İlk bölüm olmasına rağmen epey bir zor yapılmış. Hadi boss'a gelmiş olalım. Bakalım. Boss'a mı geldik? Yok. Yine ara bir boss.
Üstlerine düşüyor.
Evet, üstüne düş.
Bunlar taş mı baba? Kuşun oldu. Böyle bakıyorum. Götürüyorsun yap. Çok iyiydi. Çok acı kafası.
Gel bakayım sen bana.
Pat.
Patla. Patladı.
Kaç kaç.
Tamam tamam, bu tarafa doğru gidiyoruz. Öldükten sonra bize bir şey yapamıyor. Ateşlerin içine kalıyoruz ama bir şey olmuyor.
Baba Bak orada gölgemiz var.
Geçebilirim. Nerede?
Maske.
Evet canım güzelim. Aa, bir şey. Altından bir yaratık çıktı. Kaçırıyordu, gördün mü? Nereye götürüyorsun?
O kimdi baba?
Hangisi?
O kaçıyan.
Yaratık o da, o da düşmanlarımızdan.
Bakayım bu sona geldik.
Bölümler dediğim gibi çok uzun. Toplamda dokuz tane boss'umuz olacak arkadaşlar. Her boss için bir tane video çekeceğiz.
Bir tane, bir tane canavarımız. Oo, iki tane.
Ama her boss'ta bir özellik kazanacağımız için her oyunda biraz daha güçlenmiş olacağız.
Ya babacığım neden onu öldürmüyorsun?
Ağzı kapalı şekilde geliyor, açık bir şekilde.
Şu yukarıdakine.
Onu öldürüyorum şimdi bak işte.
Orada da var bir tane.
Hadi be, değdi. Değmez diyordum ama değdi.
Kaç kaç.
Yok yok tamam.
Orası kaydın.
Böyle aşağı doğru da eğip bastığın zaman kayıyor.
İkisini aşağı yaptın zaman mı?
Yok ikisini değil bak. Bunu aşağı yapıp bununla kaydığımda.
Ne yaptın sen kendini orada?
Yine mi ya?
Yine uyuyor tabii.
Bak şu aradan geçmek için şimdi zorlanmayalım lütfen. Heh, geçebildik.
Çıkıyor baba çabuk.
Tamam, kaçıyorum onu. Yakalanmayalım bu sefer ona. Aa, burada da geldi. Oo, tuzak kurmuşlar yere. İlk düştüğü zaman bir yavaşlıyor, sersemleniyor.
Çabuk.
Oo.
Ay ya.
Oo, çok güzel bir şekilde kurtulmadım mı?
Oo, kurtuldum.
Neredeyse yakalıyordu.
Evet. Sen.
Aa, enerji var orada.
Belki.
Kafamıza taş düşmesin. Taş geliyor. Aa bak burada da bir can var.
Ama sana ölmesi gerek yok.
Hiç gerek yok, canımız zaten full.
Evet. Su ne demek baba?
Dolu demek. Komple dolu demek.
Çok.
Düşecektim ama düşmedim.
Evet, neredeyse düşecektim oğlum. Aa, buraya taş düşüyor. Düşmedi. Ha, şimdi geliyor. Bak. Evet.
Çabuk.
Taşlar nerede? Aa. Hadi be.
Düşmedim.
Ucuz kurtulduk. Buradan da
O bunlar var. Canavar yani. O kalsın sonra atıyor da.
bak bizi yaklaşınca gözükmeye başlıyor. Biz uzaklaşınca kayboluyor hemen. Şunlar da bir bıkmadılar gelmekten. Hadi be.
Sıkılsa gelmekten. Sıkılsın gelmekten ya.
Sıkılsın mı?
Evet.
Evet, sıkılsınlar. Bıraksınlar artık peşimizi.
Ama canavar. Olsun canavar geliyor.
Evet. Güçlü boss'un canavarları. Önden bunları yolluyorlar.
Bu ne neden yoruyor ya bu taşlara? O kaçıyor.
Onlar da zorlanalım diye.
Kaçıyor.
Götürme onu. Aa, kaçtı gördün mü?
Gitme dur.
Nereye geldik? Hadi. Aa, burada boss. Aa, bak şu Doktor V yazınca boss geliyordu genelde, değil mi oğlum?
Evet, boş geldik. Boşa.
Doktor V. Boss'a gelmiş olabiliriz.
Boşa gel. Evet geldik.
Bakalım gelmiş miyiz? Evet, bir kapıdan daha geçeceğiz.
Boss mu?
Boss'a mı geldik? Evet, boss'a geldik.
Boss.
Rüzgar oynuyor şimdi arkadaşlar. Bu boss'umuzun ismi neydi? Blastman miydi? Öyle bir şeydi.
Bossman.
Ateş et bakayım.
Bossman.
Ateş etmeye başlasan. Etmiyor mu? Ha, daha başlamadı o zaman.
Önce
Hadi başla. Ateş et, ateş et. Ne oldu? Niye durdu? Yaklaşma diyor biraz. Ha, on... Ateş et. Ha, aferin oğlum. Kaç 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 kaç. Güzel, dön şimdi. Aferin, çok güzel. Yukarıdan taşlar düşecek. Taşlar düşecek. Bu taş adam. Yaklaşma çok fazla. Yaklaşma ona, yaklaşma ona. Güçlü vuruş yap bir kere. Kafana taş düşecek. Kenara kaç. Orada kenara kaç biraz. Bekle. Ateş et, ateş et, ateş et. Güzel, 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 güzel. Biraz geri kaç, geri kaç, geri kaç şuradan. Aşağı basıp kay kayabilirsin kaçacağın zaman. Taş düşecek kafana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an? Ateş et, ateş et, sadece ateş et. Canın var senin. Ateş et. Güçlü vuruş yapsan bir kere. Gücünü birleştir. Birleştir, birleştir, birleştir. Bekle. Aa, yap şimdi, bırak. Oo, tam da zamanında denk geldi ya. Ne oldu? Ateş işlemiyor. Taşları topluyor.
son.
Ne oldu? Nereye kaçtı?
Sana doğdu.
Oo!
Bu boss'u bu boss'u öldürmemiz lazım.
Ne kadar büyük oldu. Çok büyük oldu bu sefer.
Bu, bunu öldürünce biz de büyük olacağız.
Kafasını ateş edebiliyor muyum? Yok, edemedim.
Yoksa
Nereden ateş edeceğim ben buna?
kendisi mi?
Olmadı. Nereye ateş etmem lazım ki benim bunu öldürmek için? Evet, ateş edemiyorum hiçbir yerden. Ha bak, eğildiği zaman, düştüğü zaman.
Not. Bir duy, bir duy. Vay vay.
Hayır, çok erken zıpladım.
Aa,
Hadi be yumruğu dedi.
arkadaş olmasını tercih ediyor.
Ama böyle de vuramıyoruz ki, boyumuz yetmiyor buna. E, bacağının altından da geçemiyoruz. Ne yapacağız?
Önce beyisi. Vay vay.
Oo, kurtuldum.
Ha. Bu sefer senin kartal duruşu yapıyor bir de.
Bir de kartal duruşu mu yapıyor?
Evet.
O ne yaptı? Taş fırlatıyor. Gel de erkek gibi dövüş bizde. Hadi çok az, biraz daha vurmam lazım. Hadi be. Güçlü vurdu. Çok güçlü vurdu üzerine.
Yumruğunu bir.
Yumruğunu çek oradan.
Kartal duruşu yapıyor benim gibi. Erken baştan.
Dur şimdi güçünü geliştireyim biraz. Biraz biriktireyim gücünü. Eğildi zaman. Çabuk güçlü vuruş. İşte bu. Taşını parçaladık, gördün mü?
Küçüldü.
Küçüldü yine.
Ha.
Ne oldu? Yattın yere. Kafasına mı vurmamız lazım? Ne yapacağız? Ha, kalk ayağa. Kalk da bizimle erkek gibi dövüş. No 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 diyor. Oo, taşlar atıyor.
Çok güçlüymüş bu ya.
Oo.
O zaman ne?